Dar olduğu için. Ben de onu demek istedim. Normal hava sıcaklığını ölçer. Kuru termometre. Islak termometre hava sıcaklığını düşürür. Asgari termometre günün en düşük sıcaklığını ölçer. Azami termometre günün en yüksek hava sıcaklığını ölçer. Evapometre bitkiler havadaki nispi nem oranını yazılı olarak kaydeder. Nem oranını. Termograf hava sıcaklığını yazılı olarak kaydeder.
Alete iyi bak.
Heliogram.
Yunus'cum.
Bu aletin ismi heliogram.
Heliogram.
Ne işe yarıyor? Güneşlenmeyi ölçer. Güneşin doğuşunu, güneşin batışını bir gün içerisinde ne kadar güneşlenme olduğunu ölçer. Heliogram aletin ismi. Evet. Aktinogram güneş enerjisini, güneş kalorisini yazılı olarak kaydeder. Aktinogram. İyi dikkat edin. İsmi, ismi sa- sabit anemometre rüzgarın yönünü ve hızını kaydeder. Rüzgar ok hangi yöne dönerse rüzgar o yönde e, eser. Sürekli rakamlar değişir. Bir de binanın üzerine bakın rüzgar aletiyle ilgili. O da anemograf. Anemo yazıcı kısmı içeride. Onu görme imkanınız yok içeride dar olduğu için. O rüzgar esti, orada sıcaklıklarını ölçer. beş santim, on santim, yirmi santim derinliğindeki toprak sıcaklıklarını ölçer. Toprak termometreleri. Suyun buharlaşmasını ölçer. Şey olduğu zaman, eksildiği zaman bir gün sonra yirmi dört saat içerisinde ertesi gün su ilave ediyoruz bu ölçekle. Yuvarlak havuz suyun buharlaşmasını ölçer. İçinde termometreler var. O da suyun sıcaklığını ölçer. En yükseğini, en düşüğünü. Şimdi de deniz termometresi. Deniz suyu sıcaklığının her gün, ertesi gün bir gün sabahleyin saat yedide gidip ölçüyoruz. Deniz suyu sıcaklığı barometre, barograf hava basıncını yazar. Bir de rüzgar aletimiz var.
Birbirini tutmadan. El ele tutuşmadan Sude'cim. Burada el ele tutuşmuyoruz. Hadi. Güzel.